Şimdi bu içeriye giren araçta şok olacağınız bir şey göstereceğim size. Evet, o 5000 liraya ambiyans aydınlatma yaptıranlar, yapanlar var ya. Şimdi bakalım nasıl yapılıyormuş. Biz de ambiyans aydınlatma yapıyoruz ama tabii ki o kadar ucuza yapamıyoruz maalesef. Çok merak ediyorduk. Çok güzel bir inceleme fırsatı geldi karşımıza. Şimdi bu aracımız ambiyans aydınlatmadan dolayı yangının eşiğinden dönmüş. Müşterimiz bize aracı direkt böyle getirdi. Sökmüşler. Şu kablolar alev almış, yürümüş. Buradan erimiş bu kablolar. Onlar da ve ayrıca aracın orijinal teybi çalışmıyor. O da gitmiş. Üstteki ekran, aracın ekranı hiçbir şekilde çalışmıyor. Bu araç neredeyse 2 milyona yakın diyebiliriz. 5000 liraya ambiyans aydınlatma, yani birkaç bin liraya daha ucuza yaptırma. Tabii araç sahibine dediğimiz bir şey yok. Detayını bilmedikleri için onlar fark etmiyorlar. İşte kim kaça yapıyor, kaça yaptırıyor, nasıl yapıyor. Detayı bilmeyince tabii ki insanlar da farkını da bilmiyorlar. Ama bize çok geliyor. Ya işte siz ambiyansı 10 bine yaptırıyorsunuz, yapıyorsunuz. Başka yerde 7 bine, 6 bine yapanlar var. Siz neden daha pahalıya yapıyorsunuz? İşte biz ambiyans aydınlatma için aracınız bizde yoğunluğa bağlı olarak bir gün, iki gün kalacak dediğimizde o falanca yerde adam 2 saatte yapıyor diyenler oluyor. Hepsi için çok güzel böyle numunelik bir araba. Çok güzel denk geldi bu araba. Evet, bu araç gerçekten, keşke araç sahibi yanımızda olsaydı. Gerçekten bu kötü işçilik, hatalı bağlantılardan dolayı aracın ünitesi, ekranı hiçbir şekilde çalışmıyor ve araçta bütün sigortaları attırmış ve buradaki kablolar yanmış, erimiş. Bu vaziyette geldi bize. Her yerini sökeceğiz. Önce bir orijinale çevireceğiz. Sonra tekrardan yine bir ambiyans aydınlatma yapacağız bu aracımıza. Kısacası ucuza yapılan iş hiçbir zaman kaliteli yapılamaz diyoruz. Ve emin olun bunu samimiyetle söylüyorum. Bir iş böyle ayağa düştüyse, artık kapı kapı yani her yerde yapılıyorsa ve bir fiyat rekabeti oluştuysa artık inanın oradaki mesele iyi yapmaktan çıkmıştır. Sadece işte biz yapalım daha çok yapalıma dönmüşse o işi yaptırmayın. Gerçekten yaptırmayın. Yani bırakın, hani hiç yaptırmayın. Çünkü sonuçları sonra böyle olabiliyor. Dediğim gibi biz daha önce defalarca böyle başka yerlerde ucuza ambiyans aydınlatma yaptırıp sonra ilk verdiğimiz fiyatın, hani çünkü oraya bir para ödüyor, sonra bir daha bize bir para ödeyerek neredeyse adamın 2 katına 3 katına mal oluyor. Aslında en başından doğru düzgün bir şekilde, bakın sadece biz için söylemiyorum bunu, doğru düzgün bir yerde doğru düzgün bir işçilikle yaptırsa çok daha makule zaten denk gelecek ama maalesef bazen böyle acı tecrübelerde oluyor. Bu aracımızın da başına ne yazık ki o gelmiş. İnşallah biz olması gerektiği gibi tekrardan ambiyans aydınlatmamızı gerçekleştireceğiz. Ambiyans aydınlatma özelinde bir sohbet oldu ama genel tüm işlemler için aslında geçerli bu. Bakın hiçbir zaman el emeği ucuza alınabilecek bir şey değildir. Kimi zamanlarda insanlar bize çok Söylüyorlar. Yani 100 TL'lik bir şey için insanlar günlerce el emeği, zahmeti verip o 100 TL'nin belki 10 katı, 20 katı işçiliği hak eden işler var. O yüzden siz siz olun. Hiçbir zaman kötü işçilikle aracınızı yaptırmayın. Allah'a emanet olun.